Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle size bir şeyden bahsedeceğim videoya geçmeden önce. Arkadaşlar Yargıç Reis kanalı. Ee, arkadaşlar Yargıç Reis benim arkadaşım Safa. Bu kanala abone ol olmayı unutmayın. yüz altmış tane abonesi var. O da Brawl Stars videoları çekiyor arkadaşlar. Çok birbirinden çok güzel videoları var. Herkes sana abone olacak. Yani abone ol nasıl arttıracak taktikler falan veriyor. Çekilişler yapıyor. Mükemmel videoları var. Ona da abone olmayı unutmayın ve hemen şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün e, görmüş olduğunuz gibi bir sürü kutumuz var. Artı arkadaşlar sizlere küçük taktikler vereceğim karakter çıkarmayla alakalı. Nasıl karakter çıkartabilirsiniz? Nasıl karakter çıkma olasılığı olabiliyor? E, bunlardan biraz bahsedeceğim. Öncelikle birkaç tane e, kupa yolunda e, kutularımız var. Onları bir açalım öncelikle. Hemen buradan serice başlıyorum arkadaşlar. E, karakter çıkarmayı ümit ediyorum. Şuradan jetonumuzu da alalım. Burada bir kutumuz daha var. Onu da açalım. E, Piper, El Primo. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olursanız e, ve videoya like atarsanız beni sevindirirsiniz. Evet, şu an önce e, normal beleş kutulardan başlayalım arkadaşlar. E, evet, hemen bir aksesuar aldık arkadaşlar. Shelly'nin adım hızlandırıcı aksesuarını aldık. Bu da markette vardı. Bir saniye, dükkanda. Arkadaşlar burada markette vardı arkadaşlar, bin e, paraya, bin T L'ye vardı ama biz kutudan, beleş kutudan çıkarmayı başardık. Burada görmüş olduğunuz gibi aksesuar çıktı. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. E, Max çıktı, Rico. Bir karakter umudum var arkadaşlar ama aksesuar çıktıktan sonra birazcık düştü. Ama sıkıntı yok. Devam edelim. Abi şuradan Dynamike, Colt, e, mister P, Jackie çıktı. Abi bir karakter çıkar diye ümit ediyorum bu yirmi beş kutudan. Hadi bakayım. Hızlı serice açıyorum arkadaşlar, siz sıkılmayın diye. Ee, on beş kutu kaldı. Ve arkadaşlar karakter çıkıyor. Çıkıyor ve bir çıkıyor arkadaşlar. Destansı. Yani ben e, birazdan anlatacaklarım boşuna değil arkadaşlar. Birazdan anlatacaklarım boşuna değil. Arkadaşlar şimdi karakter çıktığına göre diğer kutuları şu anlık açmaya gerek yok. Ee, anlatayım öncelikle sizlere. Arkadaşlar öncelikle e, karakter istiyorsanız, mesela yeni başladınız diyelim ki, hesabı yeni başlattınız, tamam mı? Ee, ilk başlarda tabii karakteriniz fazla olmuyor. Ee, şu an şu Bea'nin heyecanını hala atamadım. Neyse, ilk başta tabii fazla karakteriniz olmuyor değil mi? Hemen kutularınızı açmayın arkadaşlar. Çünkü oranız çok diplerde oluyor. İlk yani mesela diyelim ki kutularınız var biraz. İlk başlarda açabilirsiniz tamam ama e, biraz kupa yolunda ilerledikten sonra kutularınızı biriktirmeye başlayın ve e, yirmi beş kutu yaptıktan sonra kutu açmaya başlayın arkadaşlar. Bunların sayesinde de zaten çok hızlı bir şekilde kupa kasabiliyorsunuz.
E, pardon kupa dedim. E, jeton alabiliyorsunuz. Ve bunlardan da zaten çok hızlı bir şekilde kutu kasabilirsiniz. Arkadaşlar yani sizlere diyeceğim, karakter çıkarmak istiyorsanız tek tek kutu açmayın diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yirmi beş kutudan sadece yedi, e, veya sekiz kutu açtık ve bir çıkardık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi abi yani ya çıkardık ya. Mükemmel. E, burada benim, e, şu an kupa yolunda üç tane karakterim kaldı. E, buradan en çok istediğim Frank, e, Bibi ve Mortis arkadaşlar. E, bunlar da çıkarsa yakında çıkartacağız, sıkıntı yok. Şu an arkadaşlar bunları açmaya gerek yok çünkü, e, bundan sonra karakter çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden bunlar şu an kalacak. Sizler için B ile bir maç atacağım. Hemen ilk defa zaten oynayacağız. Bir hesaplaşma atalım. Başlasın oyunumuz arkadaşlar. Yani sizlere dediğimi yaptığınız zaman zaten karakter büyük ihtimalle çıkacaktır. Bana bütün karakterler bana böyle çıktı arkadaşlar. Yani tamam ya, e, şans da, e, oluyor yanınızda ama yani büyük ihtimalle yani kutu biriktirirseniz bence çıkartamayacağınız karakter yok. Bence öyle. Hemen dur şuradan şunu alayım. Ben şu an ilk defa B B oynadığım için kötü oynayabilirim. O yüzden arkadaşlar çıldırmayın fazla diyorum. Ee, menziline bakayım abi. Menzili, e, bir saniye. Şöyle bayağı uzak aynen. Bayağı uzak. Ee, şuradan falan vurabiliriz. Yani uzaklaştıkça sanırım hasarımız artmıyor. Yakından da vurabiliriz o yüzden. Bir saniye El Primo'cum. Bir saniye abi. Ee, iki bin of abi biz nasıl hasar çekiyoruz böyle ya? Aha bir saniye bir saniye bir saniye. Ee, bir dakika abi. Lan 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 lan. Yanlış yere attık bak. Random sıkmanın, e, bir saniye canım da olsun, sıkmayacağım. Canım da olsun. Canım da olsun, canım da olsun. Yalnız karaktere ben bayıldım. E, mermisi aşırı hızlı doluyor. E, şöyle. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Abi uf. Abi hasarımız mükemmel ya. Yani size tek kelimeyle söyleyebilirim ki mükemmel. E, şu ultinin olayını pek fazla anlamadım ama az sonra anlayacağız. E, şöyle sanırım yavaşlatıyor. Ama sanırım, e, ama ileriki zamanlarda anlayacağız yavaştan. Karakter zaten daha yeni çıktı. E, zaten ben emindim arkadaşlar çıkacağına. Videodan önce de söyledim karakter çıkartacağız diye. Abi güzel çıkardık yani ya. E, yakından da çok fazla hasar vurmamız bayağı iyi. bin üç yüz altmış bin üç yüz altmış vuruyoruz. Sa-, sanırım hasar kendiliğinden değişiyor. E, hesaplaşmaya kaldık bu arada. E, sen bir gider misin ayı? Ayı bir gitsin. sekiz tane yükümüz var. Ee, adam şu çalıda. Aynen bakın tek attım ya. Uf. Arkadaşlar birinciliğimizi de alıyoruz. İlk maç ve ilk birincilik. Mükemmel. Artı on kupamız da gelsin. Rütbemiz de artacaktır büyük ihtimalle. Aynen.
Ee, ben arkadaşlar bunun seviyesini yükseltirim zaten. Uf, seksen sekiz tane de şey verdi. Arkadaşlar ben bunları şu anda neden açmıyorum sizce? Çünkü arkadaşlar şu an oranım düşük. Ee, tabii kutu açmadan da oran yükselmiyor da. Ama kutu biriktirerek açtığınız zaman, mesela ben bu yirmi beş olduğu zaman bir dahaki videoda açacağım sizin gözleriniz önünüzde. Karakter çıkmayabilir. İlla ben kesin çıkar abi, yüzde yüz çıkacaktır falan demiyorum. Ama çıkma olasılığı bir, bir, bir açmanızdan daha yüksek. Kesinlikle daha yüksek. Hemen bir hesaplaşma daha girelim abi. Yani diyeceğim bu arkadaşlar, karakter çıkarmak istiyorsanız yirmi beş kutu olduktan sonra kutularınızı açın. Yani başka bir şey demeye gerek yok. sekiz yüz vuruyor abi. Ee, uzaklaştığım zaman yine sekiz yüz vuruyor. Sıkıntı. E, mesela yani Piper mantığında düşündüm ilk başta ama Piper mantığında değil, e, random hasar vuruyor diye düşünüyorum. Çünkü bir ara bin iki yüz altmış vuruyor abi. Bir ara iki bin vuruyor. Yani değişiyor, anlamadım. Ama ben bunun bilgisini falan okup anlarım. Okuyup. Şuradan ilerleyelim. Şu yükümüzü de alalım abi. Ee, mermimiz cidden bayağı hızlı duruyor. Yani şu arı vızıltıları falan çıkması bayağı hoşuma gitti. Bir dakika, bir saniye, bir saniye. iki bin vuruyor. Hop, onu da kestik. Çok güzel abi. Çok sevdiğim karakter, mükemmel bir şey. Ee, bir saniye, sen e, şöyle bir gelir misin kanki? Of arkadaşlar, mükemmel hasar çakıyoruz ya. Cidden bakın yani. Oh bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur, nereye attık abi biz ultiyi? Bir saniye abi, dondurdum la. Herhalde ulti doldur, donduruyor. Bir saniye, sen böyle bir gelir misin? Uf, tamam. Bir daha al. Oo, tek attık. Bir saniye, şu yükü de alacağım. Şurada bul var. Çok yaklaşmak istemiyorum. Çok yaklaşmak istemiyorum. Tamam. Ee, ultiyi de şöyle atacağım. Ve bunu da atacağım. Hadi bakayım. Uf oğlum, dört bin vurduk. dört K hasar vurduk. dört K. Mükemmel hasarı var abi. Mükemmel. Yani direkt üç rütbe olduk. iki maçları birinci oluyoruz. Yani tek kelimeyle mükemmel, ben onu diyeyim. Zaten Jetos katlayıcı da almıştık şu kupa yolundan. Ee, kupa kasarsam evet on beş tane de kutumuz oldu. on dörtten yükseldik. Kupa yolunda tik var. Tike de çok yaklaştık zaten. Burada arkadaşlar bir dahaki videolarda mega kutular var. Ee, beş bin kupa yaparsam mega kutuyu videoda açacağım. Ve sekiz bit var sonra da arkadaşlar. sekiz bit de çok sağlam hasar vuran ama çok yavaş koşan bir karakter. Ee, yavaş koştuğu için de çok sevmiyorum. Evet, şimdi ben karakterleri nasıl çıkardığıma gelelim arkadaşlar. Ee, hepsini hatırlıyorum. Nasıl çıkardığımı hepsini hatırlıyorum. Bunlar bu kupa yolunda zaten. Bunları geçelim. Bunları zaten herkese çıkan şeyler.
Ee, Dynamike'da kupa yolunda arkadaşlar bu. Bu onun zaten e, kupa yolunda olduğunu zaten biliyoruz. Rosa. Rosa'yı arkadaşlar videoda çıkarmıştım sanırım. Bir tane videoda çıkmıştı. E, bayağı önceden, dokuz on ay önceki videodan. Arkadaşlar onda da kutuyu biriktirerek açmıştım hatırlarsanız. O, o da kutuyu biriktirerek çıkmıştı. E, bunlar zaten kolay çıkan şeyler. Jackie arkadaşlar. Jackie de e, nasıl desem bunu ben uğraşarak çıkarmadım. Oyun e, dükkanda ücretsiz mega kutu veriyordu. O ücretsiz mega kutuyu açtığım anda zaten Jackie çıkıyordu. Jackie de o zamanlar yeni gelmişti, hatta geldiği gün çıkmıştı bana. Orada biraz ballı olabilirim. Piper'a gelelim arkadaşlar. Piper da büyük kutudan çıktı. Ee, üç dört büyük kutu birik, büyük kutu biriktirmiştim. Yani konuşamadım. Ee, ama ilk başta beleş kutudan oranımı arttıkta, arttırdıktan sonra büyük kutu açtım ve Piper oradan çıktı arkadaşlar. Ee, Piper çıktıktan hemen sonra arkadaşlar bana Max çıktı sanırım, öyle hatırlıyorum. Yani orada bu şansa giriyor arkadaşlar. Yani kesinlikle bu şansa giriyor çünkü bir, bir karakter çıktıktan sonra oranınız düşüyor ve oran düştükten sonra karakter çıkma olasılığı düştüğü için e, yani o biraz şansa kalıyor diyebiliriz. E, Max de çok güzel, çok sevdiğim bir karakter arkadaşlar. Bununla, bunun sayesinde zaten bayağı kupa kastım. on dokuzuncu rütbe oradan görebilirsiniz. E, aksesuarı da var şu an, yani o da e, sandıktan çıktı. E, Genie arkadaşlar. Genie de beleş kutudan çıktı. Yani oyuna para yatırmadan ya bütün neredeyse karakterleri çıkartmayı başardım diyebiliriz. E, bu da beleş kutudan geldi arkadaşlar. E, yani bu da karakter biriktirerek, yani hiç e, şey yaparak karakter çıkarmadım arkadaşlar. Tek tek açarak hiç karakter çıkarmadım. E, bir de öyle zaten az önce çıkardık bunu da. mister P de beleş kutudan çıktı arkadaşlar. mister P de on tane on küsür kutu biriktirmiştim. on küsürün sonuncu kutusunda çıkmıştı mister P'de. Hepsini hatırlıyorum. Şunu bir yükseltelim. Paramız var değil mi? Aynen. Var. E, Genie'yi de yükseltelim. Şimdi arkadaşlar B'yi de e, bir elmas savaş topunda gitmez bir diye düşünüyorum. O yüzden bir soygun atacağım B ile. Hemen başlayalım. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde B'yi çıkarmayı başardık ya. Ama şunun ultisini ee, bir şey yapmam gerekiyor ya. Anlamam gerekiyor. Ee, nedense hala anlayamadım. Sanırım donduruyor falan bir şeyler yapıyor da anlayamadım ilk başta. Şöyle e, arkadaşlar bilgisayardan oynayınca da genelde e, canım random sıkmak istiyor. Öyle kendim ayarlayıp sıkmak biraz e, sıkıntı oluyor. Şöyle al bunu. Hop of, o ultisi varmış ya. Al bunu. Tamam tamam, ona bir tane vursam ölecek. Hadi bakayım yetişir mi? Yetişmedi. Neyse. Bir can basalım. Bir saniye, hasar veriyor o bize. Hasar veriyor. Engelleyin abi şunu. Bir ben mi sıkacağım ya? Tamam, onu kestik. Darley geldi. Daryl geldi. Daryl.
Abi kesildim. Abi sıkıntı şu an bizim takım, yani bu tik zaten oynamıyor diyebiliriz yani. Bir iki bomba bırakıyor sadece. Normalde ben gideceğim bir hasar vereceğim abi bunlara. Aynen. Gidip hasar vermem ama şimdi bu da bizim base'e hasar verecek. Ee, tamam onu kestim abi, güzel. Ee, bir saniye, Shelly beni gördü. Shelly beni gördü. Shelly beni gördü. Abi bir saniye bir saniye. Ee, kesildik kesildik. Kesti bizi aynen. Kesti, taretini attı abi. Kötü oldu orada ya. Neyse sıkıntı yok. Devam devam devam. Hop al bunu al bunu al bunu al bunu. iki bin iki yüz vurduk abi. İlk başta sekiz yüz vuruyor abi. Sanırım vurdukça hasar artıyor gibi bir şey. Ee, şunu al bakayım sen. Of, ona da bir tek atışımız varmış. Şuradan şuraya hasar vermem lazım benim. Hasar ver, hasar hasar hasar. Ee, bir saniye ölme. Tamam. altı yüz otuz altı can. Dol dol canımız bir dolsun. Ee, şuna şöyle bir atalım şunu. Ee, bir tane daha vursam abi tareti koydu ya. Mermim tarete gitmeseydi o zaman kesmiştim onu. Neyse sıkıntı yok. Biz daha fazla vurduk e, e, şeylerine, kasalarına. E, fullen savunma yapmamız gerekiyor şu an. Atağı şu anlık yapmamıza gerek yok. E, bir saniye, duvarımız yıkıldı. Canım da olsun abi. Canım da olsun, önemli. elli yediye yetmiş yedi. Tamam yetmiş yedi şu an bizimki. Bizimki hala hasar vuruyor zaten karşı takıma. Bir saniye ölmek istemiyorum. Ee, sıkıntı yok. Tamam yendik. Yendik yendik aynen. Ee, şuna, şuna da öylesine bir vuralım. Ölmedik. Tamam güzel. Ve buradan da birinciliğimizi alıyoruz. Birincilik değildi. Kazandık işte. Win'i alıyoruz buradan. Nedense birincilik diye isim geliyor. Yıldız jetonu da versin abi. Ve kırk tane de jeton aldık. <laughs> Elmas kapmacada atalım ve on altı tane kutu oldu. Arkadaşlar bir dahaki videoda yirmi beş kutu olduğunda açacağım. E, bunları ben yaparım zaten yirmi beş kutu bir dahaki videoya. E, başlayalım hemen elmas kapmaca arkadaşlar. Başlayalım abi. Başlasın. Nita var, Rosa var. Şu an diğerini görmedim. Poco'ydu sanırım. Bizde de El Primo var. Güzel ya, sıkıntı yok. Ben uzaktan hasar vereceğim. Bizimkiler elmasları toplar zaten. Şurada gördüm sanki Rosa'yı aynen. iki bin iki yüz vurduk. sekiz yüz vurduk. sekiz yüz iki bin iki yüz arası gidiyor abi. Hesaplaşmada tabii bu artıyor. Gücü bayağı artıyor. Aynen dört bin vurduğumu hatırlıyorum en son. Canımız dolsun. Hop şöyle. Aynen vurdum ona bir tane. sekiz yüz yedi. Buradan iki bin iki yüz yedi. Bir tane daha yese ölecek ya. Bir saniye gelsen. Ah be, gelecek zannettim ama gelmedi. Şu Poco ölsün bir. Öldü o. Öldü.
Abi köşeye geçmiş. Neyse ulti kastık. Ee, El Primo onu halletsin. Ben şuraya bir ultimi sallayacağım. O Rosa da oradaymış. Fark etmedim bak. Neyse biz e, full bize geliyor abi elmaslar. Bizim adamlar topluyor. El Primo gitmese iyi olur. üç tane elmas var çünkü onda. Ee, sen şunları al bakayım. Ha bir saniye bir saniye dur. Bir dakika, bir kere adama vurabilir. Aa bak sarı oldu abi. Aa bak sarı olduğu zaman daha çok hasar vuruyor. Anladım. Adama bir kere vurduktan sonra e, o mermi olan yer var ya, turuncudan sarıya dönüyor. Ve orada bizim hasarımız artıyor. Aynen anladım şu an mantığını. Çaktım abi mantığı. Ee, kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım diyorum arkadaşlar <laughs> adamlara. Güzel bir zaferi de buradan almış olduk. El Primo yıldız oyuncu kaptı ama. Neyse o da güzel oynadı zaten, hakkını vermek lazım. Direkt dördüncü rütbe oldu. Ve arkadaşlar son bir maç atacağım. Ee, o da savaş topu olacak arkadaşlar. Ama bir olmayacak bu sefer. Arkadaşlar Bull oynamak istiyorum. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi o da. Onu da bir on beş rütbe yaparsak güzel olur. Hemen şuradan başlayacağım. Yardır abi. Çünkü arkadaşlar savaş topunda e, genelde tanklar tercih ediliyor. Mesela Frank'ım olsaydı kesinlikle ve kesinlikle Frank alırdım. Çünkü Frank bayağı iyi gidiyor savaş topunda. Yani aşırı iyi gidiyor diyebilirim yani. Bayağı hasar vuruyor çünkü. Ve ultisi de önümüzü açmak için mükemmel yani. Bayağı güzel öldüm yalnız ben ya. Gol yiyebiliriz. Aa bizimkiler halletti. Güzel. Ben bizimkini koruyacağım. Şuradan gel abi. Sen Genie neden yakına giriyorsun ki? Ben arkadaşın önünü açacağım gol atabilsin diye. Ee, şöyle ultimizi kullanalım. Güzel açtık önlerimi. Tamam hadi yaparsınız siz. Arkadaşlar adamsın sen ya. Güzel önü önlerini açmış olduk. Şuradan geçelim hemen. Tamam güzel abi. Güzel. Genie oynamasını bilmiyor gibi gördüm. Çünkü yakınıma giriyor abi. Biliyor yakından hasar vurduğumu ama abi sen ne hasar vuruyorsun be. Dur dur bayağı hasar yedim ben. Canım bayağı az. Bir saniye sana ben o golü attırmam ki. Ben sana o golü attırmam. Gel buraya gel buraya gel buraya. Kenardan kenardan gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Bir saniye bir saniye. Hop. Bir dakika. Ee, senin canın az. Aha Genie. Tamam o da öldü. Ee, bir dakika canım da olsun. Canım da olsun canım da olsun acil. Adamlarda top çünkü. Şu an. Ee, bizi darlıyor. Onun ismini unuttum ya. Nasıl unuturum ya. Ee, şöyle e, hasarımızı çakalım. Abi bırakmıyor adam inadına topu. Ee, ben şöyle önümüzü açacağım. Aynen. Ee, bunlar e, ölebilirim şu an. Ölmüş olabilirim ama önümüzü açtım. Aa çekti, tamam öldük. Ama şu an bizim takıma bayağı avantaj sağladım. Önümüzü açtım çünkü bir vursa abi gol.
Güzel güzel. Şu an bir sıfır gidiyoruz. kırk iki saniye kaldı. Ben bizimkileri full koruma yapacağım. Şöyle dalayım hatta. Sen soldan git kanka. Aynen sen git. Ben buradan buna aynen. Alayım ben o topu. Neyse bizimki aldı. Ben ona full koruma sağlayacağım. Ee, sıkayım şöyle abi. Tamam, o attı golünü. Güzel ya. iki sıfır maçta bitti. Ve yıldız oyuncuyu kapmış olduk son oyunda da. Güzel. Güzel. Buradan da kırk tane jetonu verdi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.